DEM Partimizin kıymetli eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, kıymetli milletvekillerimiz, GAP Belediyeler Birliği eş başkanlarımız, tüm değerli kurul üyelerimiz, hepinizi Büyükşehir Belediyesi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Değerli arkadaşlar, yerel yönetimler, yerel kurulumuzun ara dönem toplantısını bugün gerçekleştirmekteyiz. Bizler bugün ve yarın 2 gün boyunca yerel yönetimler kurullarımız, eş başkanlarımız, eş sözcülerimiz ve eş genel başkanlarımızla birlikte bir yılı değerlendireceğiz. Elbette bir yılımızı değerlendirirken bizlerin demokratik, toplumcu, katılımcı, kadın özgürlükçü ve ekolojik belediye anlayışımızı, yerel yönetimler perspektifimizi de hem güçlendirecek hem de detaylıca açabilecek tartışmaları burada hep birlikte yürüteceğiz. Bildiğiniz gibi bu coğrafyanın, bizlerin toplumcu, halkçı belediyecilik anlayışı 1979'larda Terzi Fikrilerden, Edip Solmazlar'dan ve yine Hilvan'da seçilen 3 kadın meclis üyesi arkadaşımızın ortaya koymuş olduğu demokratik, katılımcı, halkçı belediyecilik anlayışıyla bu miras ile bugüne kadar gelmektedir. Ve bu mirası daha da büyüteceğimiz, tam da içerisinden geçtiğimiz bu süreçte barışı konuştuğumuz, demokratikleşmeyi konuştuğumuz, toplumsal barışı inşa etmeyi konuştuğumuz bu süreçte elbette yerelin üzerine düşen görevlerin, sorumlulukların, farkındalıkların daha da arttığı ve bu farkındalık ve sorumlulukla yerellerin hem yetkilerinin güçlendirilmesi, hem sorumluluklarının güçlendirilmesi, hem de halk ile daha fazla bir araya gelerek, toplum ile daha fazla bir araya gelerek toplumu bu demokratik inşanın, barış inşasının öznesi haline getirmeyi daha çok önümüze koyduğumuz bir sürece girmekteyiz. Yükümüz ağır, sorumluluğumuz büyük ama önümüzdeki 4 yıl içerisinde bu bahsettiğimiz konular ekseninde çalışmalarımızı daha da güçlendireceğimiz önemli bir sürecin arefesindeyiz. Bunu da tüm değerli arkadaşlar bugün bu salonda bilmektedirler.
Değerli arkadaşlar, beraber takip ediyoruz. Yani küresel siyaset ciddi bir kaos ve kriz içerisindedir. Hegemonik emperyalist güçler gerçekten tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar ciddi krizler yaşıyorlar. Bildik yöntemlerle bu krizleri aşmaya çalışıyorlar. Yarattıkları tahribatları giderme yerine açlığı, yoksulluğu, barınamayan insanların barınma sorunu, adaletsizliği, hukuksuzluğu giderme yerine hegemonik emperyalist güçler bu krizi ve kaosu yine bildik yöntemlerle aşmaya çalışıyorlar. İşte dünyanın birçok yerinde çatışma ve savaşları hep birlikte takip ediyoruz. Yine çatışmalarla, savaşlarla bu ömürlerini uzatarak sömürülerini devam ettirmeye çalışıyorlar. Emin olun, tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar uluslararası sözleşmeler böylesine değersiz olmamıştı. Neredeyse bir kağıt parça anlamına geliyor uluslararası sözleşmeler. Birleşmiş Milletler dahil olmak üzere uluslararası hukuk ve benzeri konularda söz söyleyen, barış sağlayan, geçmişte dikkate alınan kurumlar da artık çok dikkate alınmıyor, itibar edilmiyor. Dünyada demokrasi geriliyor. Otoriter, tekçi rejimler gittikçe güç kazanıyorlar. Bu güçleriyle de halkları, toplumları, bugün dünyanın birçok yerinde yaşanılan hak arayanları, direnenleri ezmeye, siyaset sahnesinden itmeye, dışlamaya çalışıyorlar. Savaşlar dünyanın her yerinde olduğu gibi yanı başımızda Orta Doğu'da da yaşanılıyor. Dünya düzeninin böyle gitmeyeceği artık bir gerçek. Orta Doğu'da da bunu bir kez daha gördük. Çok iyi analistler, dünyanın geleceğine kafa yoran, halkların barış içerisinde bir arada yaşamasını düşünen düşünürler iki senaryo üzerinde duruyorlar. Ya dünya daha kötü olacak, savaşlarla, çatışmalarla bir yüzyıl daha devam edecek ve halklar, ezilenler, emekçiler çok büyük zulüm yaşayacaklar. Ya da küresel dünyanın önünde olması gereken ikinci yol küresel barışı sağlamaktır.
Evet, dünyanın çatışmaya, savaşa ihtiyacı yok. Küresel bir barışa ihtiyacı var. Bölgesel barışa ihtiyacı var. Orta Doğu'da olduğu gibi. Ülkelerin kendi içerisindeki çatışmalarda Suriye barışına ihtiyacı var. Irak barışına ihtiyacı var. Tabii ki Türkiye ve Kürtler de bundan azade değildir. Dünyada barış, bölgede barış, Türkiye'de de artık çatışmaların, şiddetin son bulduğu, Türklerin ve Kürtlerin kendi toplumsal barışını sağladıkları bir dünya, bir Türkiye, Türkiye'yi biz de savunuyoruz. Dünyaya kafa yoran o vicdanlı insanların önerdiği küresel barışın yerelde de sağlanması gerektiğini düşünen, bunun için mücadele eden ve büyük bedeller veren dünyanın en önemli siyasi geleneklerinden birisine sahip olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Türk-Kürt ilişkileri gerçekten kadim bir geçmişe sahiptir. Tarihsel ilişkiler geçmişte çok badireler yaşadı. Ama tarihin en önemli kavşaklarında Türklerin, Kürtlerin, diğer halklar ve inançların ittifak yaptıkları, birlikte davrandıkları dönemeçlerde de gerçekten çok önemli bir barış zemini, önemli kazanımlar ortaya çıkarmışlardır. Dikkat edilmesi gereken bir şey de dildir. Allah aşkına akşam çocuklarınız, ailelerinizle, arkadaşlarınızla televizyon kanallarını, yorumları izlediğinizde bu ülkede gerçekten 100 yıllık bir mesele çözülüyoru çıkarabilir misiniz? Bu ülkede barış tartışılıyor. Son 50 yıllık çatışma ve şiddet ortamı ortadan kaldırılıyor diyebilecek tek bir kişi var mı? Kul var mı? Dile dikkat edilmesi gerekiyor. Demokratik toplum ancak demokratik bir dil üzerinden inşa edilebilir. Barış süreci dille şekillendirilir. İktidarın medyasında kullanılan dil ve söylemler çok rahatsız edicidir. Eminim siz de rahatsız oluyorsunuz. Hatta size oy veren o onurlu, o vazgeçmeyen, o üç dönem kayyuma rağmen yanımızda duran, önümüzde mücadele eden halkımız da rahatsızdır. Bu dil toplumsal barışı dinamitliyor.
Dolayısıyla en başta iktidarı ve ona yakın medya kuruluşlarını dil konusunda bir samimiyete, bir ciddiyete davet ettiğimi Amed'den belirtmek istiyorum. Bu mevcut sürece uygun bir dil, yeni bir bakış dili kullanacağız. Aynı zamanda da mevcudu aşan bir pratik, bir yoğunluk içerisinde olacağız. Değerli arkadaşlar, zor işler yapıyorsunuz. Biz de oralardan geldik, gördük, biliyoruz. Ama varsa halkın kafasındaki soru işaretlerini gidermek, onları ikna etmek, halkla bu süreç arasında köprü olmak görevi sizlerindir. Çünkü sizler sadece belediye binalarına hapsolan değil, takip ediyoruz. 7/24 halklarının sorunlarını çözmeye çalışan çok yiğit, fedakar, bu mücadelenin en temel dinamiklerindensiniz. Dolayısıyla yeni dönemde eskiyi aşan bir pratik ortaya koymamız gerektiğini belirtmek istiyorum. Dün bir çalıştıysak, dün bir ziyaret yaptıysak, dün bir insana dokunduysak, bugün 2, 3, 4, 5 yapmak zorundayız. Çünkü milyonlarca insanın bu sürecin başarıya ulaşması için bizden beklentileri var. Bizlere umudunu bağlayan milyonlar var. Demokratik bir zeminin oluşmasıyla birlikte nefes alabilecek 86 milyon insan var. Büyük barış için, büyük çaba için, bu süreci başlatan en başta Sayın Öcalan için, kardeşlik hukuku için gece demeden, gündüz demeden büyük bir çaba ve yoğunlaşma içerisinde olmalıyız. Sizler şu anda öncü rolü oynuyorsunuz. Her biriniz bizden daha iyi biliyorsunuz. Öncünün rolü nedir? Onu çok anlatmayacağım ama bu öncülüğe uygun bir duruş, pratik, dil içerisinde olmanızı sizlere rica ediyorum.